Evet arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Pass'i açacağız. Son on iki gün kaldı dostlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi elli üçe kadar geldik. Son böyle kaç, üç, altı, yedi tane level kalmış dostlar. Ee, şurada da görevlerimiz var. Görmüş olduğunuz gibi bunlarla birlikte dostlar. Yani tahmini altmış yapıyoruz dostlar. Fullüyoruz. Ee, isterseniz dostlar şöyle hızlıdan açalım Brawl Pass'imizi. Plus olarak açacağız dostlar. Şöyle tıkladım. Brawl Pass'imiz açılsın. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yüzde otuzda ilerleme geldi. Ayrıyeten iki tane daha geldi dostlar şeyden. Evet dostlar, burada da e, şeylerimiz açılmış. Dükkanda da ücretsiz bir şey var. Ona da bir bakalım toplamadan önce. Şöyle Brawl Pass'imizi toplayacağız dostlar. Şimdi e, dostlar toplamadan önce e, kanalımıza abone olup like atarsanız çok mutlu olurum dostlar. Bir de abone olduktan sonra dostlar zil simgesini açarsanız e, yani bildirimlerden haberdar olursunuz. E, burada da bir şeyler varmış. Burada bir şey yokmuş, neyse. Şöyle dostlar hızlıdan toplamaya başlayalım. Şöyle kaynak anahtarını alalım dostlar. Birinci kaynak anahtarımızı aldık. Bakalım bunları sonra şey yaparız dostlar. Şöyle bir kaynak anahtarımız daha geldi. Buff anahtarımız dostlar geldi. bin tane dostlar altın geldi. Ayrıyeten bin tane kredimiz geldi. Güç puanı pardon. yüz tane de elmasımız geldi dostlar ve bin elmasımız oldu. Şöyle bin altın daha geldi dostlar. Kredileri toplamayacağım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Glow Band diye bir karakterimiz gelmiş. Bunları bu, bunu açarız dostlar. Geldiği gibi açarız. dokuz gün sonra mı geliyor? Şuradan bir bakalım. Aşağı doğru inelim dostlar hızlıdan. Ee, on iki gün sonra geliyor dostlar. on iki gün sonra da sezon sıfırlandığında zaten otomatikman kredileri de toplayacağız. Şöyle beş yüz tane de alalım. O zaman şey yaparız dostlar. Karakterimizi açarız her neyse. Kostüm anahtarı geldi dostlar. Şöyle bir tane. Bu arada kostümleri çok beğendim. Yani ikisi de mükemmel kostümler. Ve bin tane mücevher geliyor dostlar. Ve yirmi bin mücevherimiz oldu. Şöyle bir kaynak anahtarı daha geldi. Görmüş olduğunuz gibi sürekli de o şey yer açılıyor dostlar. Şöyle bir mega kutumuz geldi dostlar. Mega kutudan ne, kaç yazıyorsun? dokuz yazdı. Hiçbir şey çıkmıyor. Umarım bu arada e, yani kredi çıkar. Kredi çıkarsa güzel olur. Yerden toplamayalım da yanlışlıkla.
Şöyle bundan ne yapıyor? Süper Ender yaz dostlar. iki tane hediye veriyor. otuz kredi verdi. Ay şöhreti iki olmamıza çok az kaldı. Şöyle güzel bir spreyimiz var. üç bin tane altınımız var dostlar. Şöyle yirmi tane elmasımız geldi. bin beş yüz tane de güç puanımız geldi. üç bin dostlar güç puanımız oldu. Şöyle mücevherlerimiz de geliyor. Kaç oldu? yirmi bir oldu dostlar. yirmi oldu dostlar. Şöyle Süper Ender yazdı. Star hediyesinden bir şey vermiyor dostlar. bin altınımız geldi. Ayrıyeten bir tane daha star hediyemiz var. Bakalım star hediyeden Ender yazdı. Bir şey vermedi. Bir beş yüz mücevher daha geldi dostlar. Az önce şöyle yirmi iki oldu dostlar mücevherimiz. yirmi iki bin oldu. Şöyle bir yüz tane daha geldi. Ayrıyeten bir star hediyesi daha, bakalım ne veriyor. Süper Ender yazdı. Umarım şöyle bir e, dünya rozeti geldi. Umarım dostlar şu star hediyelerinden falan yani kredi yazar, yani efsanevi yazar. Bir bin kredi ya beş yüz kredi çıkar. Şu ay şöhreti ikide olalım yani. Şöyle bir star hediyemiz var. Star hediyesinden destansı yazdı. Sprey verdi. Çok da önemli değil dostlar. Şöyle bundan da Ender yazıyor. Bir sprey e, oyuncu rozetimiz var. Güzel bir oyuncu rozeti. Şöyle yirmi tane daha elmasımız geldi. Şurada bir tane daha Ender yazdı dostlar star hediyesinden. beş yüz tane mücevher geldi ve yirmi üç olacak dostlar mücevherimiz. Şöyle bir tane daha sprey geldi dostlar. Şöyle bakalım ne yazıyorsun. dört tane oldu. sekiz tane oldu ve ulan ya efsanevi falan yazsaydı güzel olurdu aslında da kaos hediyemizden bin tane müce e, altın geldi dostlar. Ender yazıyor bu star hediyemizden de. Bir yüz tane mücevher daha geldi. Bayağı da bir şeyimiz oldu bu arada, yani güç puanımız oldu. bin tane e, kredimiz varmış. Bir de altında beş yüz tane daha var. Onları almayalım. yirmi elmasımız geldi. Bu star hediyesinden de Ender yazıyor. Bir şey vermiyor. Şöyle bakalım ne yazıyorsun. Destansı yazdı. Hadi kredi ver. Kredi vermedi. Bir rozetimiz var. Şöyle güzel bir rozet. Pusula falan var elinde. Her neyse şöyle destansı yazıyor. Bu destansı da bir şey vermedi. yüz tane daha mücevherimiz geldi dostlar. Şöyle bu star hediyesinden de Ender yazıyor. Ayrıyeten bin, iki bin tane daha altın geldi dostlar. Bayağı da bir altınımız oldu yalnız. Ee, şöyle yüz mücevherimiz daha geldi. bin altın daha geldi. Bir oyuncu rozeti daha. Bir kaos hediyesi daha. Dostlar bunlar ne yazıyorsun? Hadi gizemli. Gizemli yazdı. Efsanevi yazdı dostlar.
Dostlar dört tane yazdı ve efsanevi yazdı. Like atıp abone olanların şansını açıyorum. Hadi güzel bir şey çıksın ya. Bir de hepsinden kredi falan veriyormuş. Hadi dostlar, like atıp abone olanların şansına. Like atıp abone olduysanız dostlar şöyle basıyorum. Hadi güzel bir şey ver oyun. Hadi hadi. Bakalım yıldız gücü verdi. Yani güzel yıldız gücümüz. Şöyle hiper şarj verdi. Bir yıldız gücü daha verdi. Yani kredi verse daha iyi olurdu derken Rosa'nın kostümünü veriyor. Güzel bir kostüm. Coco Rosa dostlar. Yani Rosa'mızın kostümü yoktu. Bu güzel oldu. yirmi tane daha elmasımız geldi. Şöyle bir mücevher. Bir star hediyesi daha. Şöyle bundan da süper ender yazıyor. Şöyle bin beş yüz tane daha altınımız geldi. kırk iki bin altınımız oldu. Bir star hediyesi daha bakalım. Bundan da ender yazıyor. on yirmi tane daha elmasımız geldi ve bin yüz oldu dostlar elmasımız. Şöyle bin tane daha altın geldi. Bakalım bu kaos hediyesinden de umarım, hadi bakalım oyun güzel bir şey verdi dedik ama süper enderde kaldı dostlar. Sıkıntı yok. Şöyle iki bin altınımız daha geldi. Bir oyuncu simgesi dostlar. Güzel bir oyuncu simgesi. Yani beğendim. Şöyle ender yazdı, bundan da sıkıntı yok. Şöyle bakalım bundan ne yazacak. Bundan da ender yazdı yanlışlıkla ama nasıl olduysa şuradaki beş yüz altın aldık. Her neyse bin tane daha altınımız geldi dostlar. Şöyle beş yüz güç puanı daha geldi. Bu arada güç puanımız sekiz bin olacak. Burada efsanevi varmış. Şunları şöyle alalım dostlar. bin tane daha. Şundan bakalım ne verecek. Bir şey vermedi. Şu efsanevi açalım. Hadi bundan da güzel bir şey ver oyun. Like atıp abone olanların şansına şöyle bastım. Oo, beş yüz kredi verdi dostlar. Çok güzel oldu bu. Şöyle bin yedi yüz olduk. Bakalım bir birkaç tane daha aslında kredi verse Ay şöhret iki olacağız da oyun nazlanıyor dostlar. Şöyle bin altınımız daha geldi. Bir savaşçı anahtarı diyor. Aslında savaşçı anahtarıyla da açabiliriz ama savaşçı anahtarı da galiba üç dört tane olduğu zaman açılıyor karakter. Onu tam bilmiyorum dostlar. Şöyle iki yüz tane mücevherimiz geldi. Bir mega kutumuz var. Mega kutuya bakalım ne verecek. Şöyle dokuz yazdı. Mega kutulardan hiçbir şey çıkmıyor yani, anlamadım. on tane kredi verdi. Şöyle bin tane altın, iki yüz mücevher, bin altın daha, beş yüz tane daha güç pu-, güç puan dostlar. Şöyle kostüm anahtarımız var bir tane. Kostüm anahtarımızı da alalım.
Dostlar ayrıyetten şurada suç lideri diye bir ünvanımız var. Onu da alalım. Kaos hediyesi var. Kaos hediyesinden ne yazıyor? Destansı yazdı. Hadi bakalım. Bir tane yazdı dostlar. Sıkıntı yok. Ee, bakalım buradan ne veriyor oyun? otuz tane kredi mi diyor? Tape mi diyor? Yani bence otuz kredi daha mantıklı. Şöyle buradan ne veriyor? beş yüz altın diyor. Ya da kaynak anahtarı diyor. Kaynak anahtarı aldığımızda daha fazla oluyor ama gerek yok dostlar. Yani elmas vermeye değmez. Şöyle e, bu arada şuradaki şeyleri de alalım. Burada neler varmış? Buff falan diyor dostlar. Bunların ne olduğunu tam yani hangisini almam gerektiğini bilmiyorum. Şu Mortis'in var. Yani hangisini almam gerektiğini bilmiyorum dostlar. Ondan dolayı şimdilik dursun mu? Dursun dostlar şimdilik. Ee, sonra ben buna bakarım. Yani ne işe yaradıklarını da pek bilmiyorum. Şöyle kaynak anahtarımızdan e, aslında beş yüz mücevher almak daha mantıklı, beş bin mücevher. Bu da şimdilik dursun. Umarım kaybolmuyordur o şeyler. Buradan dostlar kostümümüzü alacağız. Şöyle görmüş olduğunuz gibi burada da diğer kostümler var. Bunlar da diğer sezonların e, iki tane vererek bunları da açabiliyormuşuz. Görmüş olduğunuz gibi zaten biliyorsunuzdur dostlar. Aslında şu Mumya Frank de güzel bir kostüm. Ee, ama biz tabii ki o şu kostüm de bayağı iyiymiş. Yanlışlıkla almayalım da. Her neyse e, şöyle bunları açacağız dostlar. Güzel kostümler. Oyun biraz donmaya başladı. Oyun hafif takılıyor dostlar. Biraz bekleyelim. Ee, geliyorum. Evet dostlar, e, biraz bekledim. Oyun düzeldi sanki. Şu bunları alacağız. Öncelikle Stu'yu alalım dostlar. Bir tane anahtar veriyoruz. Güzel bir kostüm. Gerçekten beğendim. Yani şöyle geldi Stu'muz. üç tane kostüm verecek. Şöyle devam et diyelim. Ve dostlar ikinci sütümüz de geliyor. Suç lideri sütü. Bir de dostlar son olarak bu hangisiymiş? Göz alıcı sütü geldi dostlar. Yani güzel kostümler gerçekten. Ve son olarak Gale'ımızın kostümünü de alıyoruz. Şöyle bastım dostlar. Gale'ımız da geliyor. O bayağı da uzun sürdü gelmesi ama biraz takılmalar başladı. Kayıt biraz uzun sürdü dostlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle son kostümümüz de geliyor. Ve geldi dostlar Zarif Gale. Devam et diyelim. Şöyle görüyorsunuz ağlama modları da geldi. Hepsinde ağlama modu varmış. Sıkıntı yok. Şöyle Ee, neredeler şimdi bunlar? Şöyle seviye diyelim dostlar. Ee, bunları ben e, şeyde videodan sonra yükseltmeleri yaparım. Şimdi inceleyemeyeceğim hangisini yükselteyim hangisini yükseltmeyeyim. Ondan dolayı şimdilik kostümlere bakalım. Şöyle sütümüzde başsız sütü varmış. Ve ayrıyetten şöyle üç tane güzel bir kostümümüz geldi dostlar. Şöyle görüyorsunuz, bu bir tanesi. Zaten biliyorsunuzdur da. Ee, ben şunu daha çok beğendim. Yanlış yere tıkladık dostlar. Bu daha güzel. Görmüş olduğunuz gibi. Bir de ayrıyetten Gale'ımız vardı. Gale nerede? O biraz aşağılardadır büyük ihtimalle. Aynen burada beş yüz kupaymış. Hiç de kostümü yokmuş diyecektim. Galaktik Gale varmış. Takmamışız. Şu bunlar da diğerleri dostlar. Şu siyah olan e, daha güzel sanki ya. Bu dursun dostlar. Bu daha hoşuma gitti yani. E, bu daha güzel gibi dostlar. Her neyse, e, videomuz bu kadar dostlar. Videomuz fazla da uzun olmasın. E, kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.